Zuhal Hanım, çok teşekkür ediyoruz. Vakit ayırdınız. Konut Yapı ailesi olarak bizi kabul ettiniz. Ee, öncelikle sizi tanıyarak başlayalım.
Ee, Bursa'da doğdum. Ee, iki çocuk annesiyim. Biri yirmi yedi, biri yirmi bir yaşında. İki kızım var. Ee, BUİKAD üyesiyim aynı zamanda. Ee, aile şirketi olan e, Kumova İnşaat'ta çalışmaktayım. Ee, iç dekorasyon işlerinden sorumluyum.
Peki biraz bize Kumova İnşaat'ın kuruluş hikayesinden bahsedebilir misiniz ve sürece nasıl dahil oldunuz aile şirketine?
Hı hı. Hı hı. Şimdi şirketimiz aslında e, altmış yıllık bir firma. E, rahmetli dedem zamanında kurulmuş. İlk başta Bursa'da e, hafriyat e, ve şey e, kum, çakıl, inşaat malzemeleri işiyle başlamışlar. E, Bursa'nın ilk kepçelerini getiren firma. E, bayağı büyük yenilikler yapmış. Yani vizyonu genişmiş o zaman, o zamanki atalarımızın da. Sonra e, babam döneminde inşaat işleri başlamış, inşaat yapılmaya. Sonra biz üçüncü kuşak dahil olduk şirkete. Kardeşim Ömer'le birlikte. E, işte dördüncü kuşak da hazırlanıyor şu an. Yeni mimarlarımız, mühendislerimiz yetişiyorlar şu an. Üniversitede <laughs> okuyorlar.
Peki siz aile şirketine ne zaman başladınız?
Aslında üniversiteyi bitirdiğim, ben de mühendislik okudum. Üniversiteyi bitirdiğim zaman başka sektörlerde çalıştım ilk önce. Biraz da çocuk falan olunca daha rahat sektörleri tercih ediyorsunuz çocuklarınız biraz büyüyene kadar. Sonra biraz çocuklar hani okula başlayınca falan iki binli yılların başında şirkete dahil oldum ben de. Yaklaşık yirmi yıl oluyor. Sanırım genlerimizde var. <laughs>
Hı hı.
Çok seviyorum inşaat işini. Gerçekten zevk alarak yapıyorum.
En keyif veren yanı ne oluyor?
Ben sanatsal e, işlere çok meraklıyım. De inşaat işinde e, özellikle iç dekorasyonda çok gelişmeye açık bir bölüm. E, hep önce olmaya çalışıyoruz. Yani ilk, hep ilkleri başarma derdindeyiz. E, yeni şeyler öğrenmek sanırım çok hoşuma gidiyor. E, bunları araştırmak, uygulamak, e, hep bunlardan çok zevk alıyoruz Ömer de ben de. Ve e, genelde önce oluyoruz zaten bu konuda. Hı hı.
İnşaat sektöründe bir kadın olarak kadınların bakış açısının sektöre ve yapılara nasıl yansıyor sizce?
Hı hı. Ya kadınların bakış açısı erkeklerden çok farklı. Biz çok detaycıyız. Detaylar bizi ilgilendiriyor. Artı bir ev satılırken de buna kadın karar veriyor. Erkek sadece maddi kısmına bakıyor işin. Ama kadınlar e, evin içinde en çok yaşayan onlar olduğu için evi kullanacak olanlar e, kadına hitap etmesi lazım. E, bunu yaparken de bunu ancak bir kadın yapabilir. Yani bir erkek bir erkeğin kadını anlayabileceğini çok düşünmüyorum.
E, o yüzden bence sektörde daha fazla kadın çalışması lazım.
Hazır bu konuyu açmışken peki sektördeki kadın istihdamla ilgili neler söylersiniz ve insanlar, daha doğrusu kadınların bu sektöre girmesi için ne gibi e, öne çıkan özellikler var, ne tavsiye edersiniz?
Ben o kadar çok seviyorum ki bir gün dahi bıkmadım. Çok seviyorum. Her türlü zorluğu bana hiç koymuyor.
Hı hı.
Çok sevmesi lazım ama maalesef kadınlarımız o kadar az ki bu sektörde. Yani çok üzülüyorum ben.
Peki neler tavsiye edersiniz bu sektöre girmek isteyen girişimci kadınlara?
Üniversitede bu işin eğitimini almadım ama sonradan çizim dersleri aldım. Her türlü çizimini yapabiliyorum. Çok da severek yapıyorum. Mobilya üretimini öğrendim. Kendi mobilyalarımızı kendimiz üretiyoruz mesela. Dışarıda o kaliteyi bulamadım.
Hı hı.
Sonra gittim kendim yapamazsın dediler. Mobilya atölyesi açtım. Açma, uğraşma, kapatırsın dediler. Ben yine de ısrarla açtım ve gayet de güzel gidiyor yani. Kendi mobilyalarımızı istediğimiz kalitede üretebiliyoruz. Çok daha esnek oluyor üretimler. Güzel oldu ve şimdi dışarıda üretim yapıyoruz birkaç yıldır.
Hı hı.
İşte bizim çevredeki insanların ya ben mutfağımdan çok memnunum, işte anneme de yapar mısınız falan derken biz bir anda böyle dışarı iş yapmaya başlamışız farkında olmadan. Sonra neden bir showroom açmayalım dedik. E, showroom'u da açtık. E, şimdi Soho Kitchen e, markasıyla yaklaşık yedi yıldır e, perakende piyasasına da hizmet veriyoruz. Ayrıca Gaggenau'nun Bursa bayisiyiz.
İnşaatın projelerini diğerlerinden farklı kılan özellikler neler?
Hı hı. Hı hı.
Firmanızın e, projeleri neden tercih ediliyor?
Hı hı. Şimdi öncelikle Bursa'da inşaat sektörüne müşteri mutluluğunu ilk getiren firmayız. Yani bizim kuşak getirdi bunu. Biz her zaman yaptığımız işin arkasındayız. Ee, ve müşterilerimize aradan kaç sene geçerse geçsin her konuda yardımcı olmaya devam ediyoruz. Ee, gözle görülmeyen malzemelerde dahi en kalitesini kullanıyoruz. Ee, tabii çok titiz bir e, işçilik var. Yani biz çok başındayız. Öyle uzaktan kumandayla inşaat yönetmiyoruz. Hep başındayız. Her zaman işimizin başındayız. Zaten işin başında olmazsan bu iş yürümez. Ee, o yüzden e, müşterilerimiz direkt bizimle muhataptır. Şu an e, üçüncü kuşak e, ev alıyor bizden. Yani dedesi bizim konutlarımızda oturmuş, babası oturmuş. Şimdi kızına ya da oğluna ev alıyorlar. Üçüncü kuşağa hizmet veriyoruz şu an. Bu tabii çok gurur verici.
Hı hı.
Yani bunun mutluluğu her şeye bedel bence. Yani para odaklı çalışmıyoruz her şeyden önce. Yani işimizi severek yapıyoruz. Yaptığımız işten zevk alıyoruz. Bunu ben yaptım demek bence paradan çok daha önemli.
Hı hı.
Ee, sürdürülebilir, kaliteli, e, Aradan yıllar da yıllar geçse de yine e, sağlamlığını, güzelliğini yitirmeyecek zamansız konutlar yapmaya çalışıyoruz.
İki soruyu birleştirerek sormak istiyorum. Bursa'nın belli yerlerinde yatırımlarınız var, projeleriniz var.
Hı hı. Hı hı.
Bursa'da bir sanayi şehri ve sürekli göç alıyor ve şu anda batıya doğru genişleyen bir Bursa var.
Hı hı. Evet.
Siz gelecekte bu şekilde gelişen bölgelerde yatırım düşünüyor musunuz ya da hangi bölgelerin gelişeceğini düşünüyorsunuz?
Hı hı.
Ee, sanırım şu anda yoğunluklu olarak Kayapa bölgesinde projeleriniz var.
Hı hı.
Bunlardan da biraz bahsedelim.
Evet. Hı hı. Biz zaten e, sağ olsun babam vizyonu çok geniş bir insandır. Bunu e, yirmi otuz yıl önce fark edip şehrin batıya doğru genişlediğini, biz hep batıda yaptık zaten projelerimizi. Şehrin e, doğu tarafında hiç yapmadık. Genelde hep Nilüfer'di projelerimiz. Nilüfer ya da Bademli e, ve Bodrum'da yaptık. E, bir de önceden e, nerelerin gelişeceğini tespit edip, yani daha arsalar daha ucuzken aldığımızda, e, buralara konut yaptığımızda müşterilerimiz de çok kazançlı çıktılar. E, bunu bildiği için bizim müşterilerimiz, bir de sağlam güvenilir firmayız. Bizim projelerimizde müşteriler kazandığı için o yüzden e, temelden daha girmeye başladılar. Bu da zamanla çok gelişti ve biz e, projelerimizin çoğunu artık daha projenin başında satıyoruz. Ve gerçekten fiyatı kaç lira olursa olsun müşteriler zamanla çok iyi kazandıklarını gördüler. Mesela biz Özlüce'ye de konut yaptığımızda Özlüce bu kadar, bugünkü kadar popüler bir yer değildi. Fakat zamanla öyle bir gelişti ki oradaki evler hala değerini çok güzel koruyor. Hala Özlüce'nin en pahalı evleri ve insanlar da çok mutlu yaşıyorlar. Tabii bu biraz da insan kalitesiyle de ilgili. Biz e, sattığımız evleri kime sattığımız bizim için çok önemli. Yani biz sadece konut satmıyoruz. Biz yaşam alanı satıyoruz. Yani hayata aynı pencereden bakan insanların bir arada olduğu yaşamlar satıyoruz. Zaten projelerimizin yüzde doksan beşi bahçeli, havuzlu, yani aileler içindir bizim projelerimiz. Çocuklu aileler güvenle çocuklarını bahçeye salabilsin, güvendiği komşularla birlikte otursun. E, güvenlik çok önemli zaten artık. yirmi dört saat güvenlikli siteler yapıyoruz. Bursa'nın ilk yirmi dört saat güvenlikli sitelerini yaptık. Babam döneminde Bursa'nın ilk yüzme havuzu siteleri yapılmıştı. E, biz de hep yenilikler katmaya çalışıyoruz. Hep ilkler çok hoşumuza gidiyor, ilkleri yapmak. E, bunun için de tabii e, insanları çok inceliyoruz. Yani empati yapıyoruz. E, insanlar neler ister, ne yapar, ben olsam ne yaparım, ben olsam şunu yaparım, şöyle bir yerde yaşamak isterim, benim çocuğum bunu ister. Ya da evleri yaptıktan sonra gidip mesela villa şey, e, sitesi yapmıştık. İlk beş evlerdeydi.
Gittik, yaptıktan sonra oturmaya gidiyoruz. İşte bu site nasıl olmalıydı ya da bu evin içinde nasıl bir değişiklik isterdiniz diye insanların fikirlerini alıyorduk.
Hı hı.
Yani müşterilerin fikirleri çok önemli bizim için. Bizim fikrimizin aslında çok önemi yok. Onların ne düşündüğünün önemi var, onların ne istediğinin. Her zaman kendimizi onların yerine koyup empati yaparak işimizi yapıyoruz.
Peki Kayapa'nın dışında hedefinizde başka bölgeler var mı yeni?
Şu an için yok. Yani Kayapa çok iyi gidiyor.
Hı hı.
Yani Bursa çok göç alan ve büyüyen bir şehir. Kayapa da aslında çok değerli. Ben Kayapa'nın çok çok hepsinden çok daha iyi olacağını düşünüyorum. Çünkü çevre yollarına yakınlığı çok önemli. Bursa'nın en büyük sorunu trafik sorunu ve çevre yollarına bu kadar çabuk ulaşmak ve doğanın içinde yaşamak, o temiz havası, çok güzel bir havası var Kayapa'nın. Ve çok güzel konutlar yapılıyor. Sadece biz değil, diğer yapan firmalar da güzel konutlar yapıyor. Bence Kayapa çok yükselen değeri olacak Bursa'nın.
Hı hı. E, Bodrum'da da bir proje yapıyorsunuz. E, Bursa'nın dışında, e, Bodrum dışında başka yatırım yapmayı düşündüğünüz bölge var mı?
Hı hı. Hı hı. Şu an için düşünmüyoruz çünkü kapasitemiz o kadar dolu ki yani Bursa'da da birçok projeye yok demek zorunda kaldık. Bodrum'da da ikiye bölündüğümüz için.
Hı hı.
Bodrum'da biz daha önce iki tane konut projesi yaptık. Şu an otel projemiz var. Şimdi bitmek üzere. Mayıs ayında otelimizin kapılarını açıyoruz. Ramos Otel diye. Orada da farklı konseptlerle geliyoruz.
Yabancılara konut satışı da e, bu alanda önemli bir e, kalem ve Bursa'nın da bu alanda önemli bir potansiyeli var.
Hı hı. Hı hı.
E, gerçi son dönemde e, bunun azaldığı söyleniyor. Siz Bursa'nın bu potansiyelini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hı hı. Biz yabancıya konut konusuna, konut satış konusuna e, yanaşmıyoruz. Yani biz hiçbir konutumuzu yabancıya satmadık. Ne Bursa'da ne Bodrum'da.
Son iki yıldır e, pandemi sürekli hayatımızı etkiliyor ve etkilemeye devam ediyor. Tabii ki bazı yerleri de e, sirayet etti. Mesela tasarımlar gibi. Sizde de konut tasarımları bu anlamda etkilendi mi pandemi sürecinden?
Hmm.
Daha böyle nefes alacak alanlar, sosyal donatı alanları genişletildi mi projelerde?
Hı hı. Bizim projelerimiz zaten öyleydi. Biz her zaman e, savunduğumuz odur. Yani insanlar apartmanlara kutuların içine tıkılmış gibi tıkılmasınlar. E, işte her zaman e, çocuklar için oyun alanları olsun, e, spor alanları olsun, işte basketbol, fitness, e, kapalı açık yüzme havuzu, yani projenin cinsine göre bunları maksimumda yapmaya çalışırız. Dedim ya, yaşam alanı yapıyoruz. Ve pandemide bizim projelerimiz aslında Çok daha değer gördü. İnsanlar bizim projelerimizin değerini anladılar. Yüzlerce telefon aldık pandemide. Yani çok teşekkür ederiz. Biz pandemiyi anlamadık yaptığınız e, güzel siteler sayesinde. E, tabii bu tip sitelere çok talep oldu. E, bayağı bir değeri arttı yaptığımızın konutla, yaptığımız konutların.
iki bin yirmi bir yılını Kumova İnşaat nasıl geçirdi? Nasıl bir yıl oldu sizin için?
Bizim için çok iyi oldu. Yani iki bin yirmide, iki bin yirmi birde yani pandemi aslında bizim sektörü etkilemedi diyebilirim. Çok iyi geçti. Yani üretimlerimiz azalmadı. Dediğim gibi biz zaten inşaatın başlangıcında temel aşamasına sattığımız için zaten birçok projeler satılmıştı. Biz sadece onları yapmaya devam ettik.
iki bin yirmi iki hedefleriniz neler? Hayata geçirmeyi düşündüğünüz bir proje ya da projeler var mı?
Hı hı. Şu an Kayapa'da devam eden dört projemiz daha var. Dört tanesi bitti, dört tane devam ediyor. Bunları bitirmek hedefimiz. E, Otelimizin açılışı var iki bin yirmi ikide. Ondan çok ümitliyiz. Çok güzel oluyor. E, Bayağı sürprizlerimiz var orada. E, Otel sektörüne ilk defa adım atıyoruz. Bunun için çok heyecanlıyız tabii. E, Dedim ya, bir şeyler öğrenmekten çok zevk alıyoruz. Farklı bir sektörü öğrendiğimiz için şu an her gün yeni bir şey öğreniyoruz ve çok çok heyecanlandırıyor bizi. İşte önümüzde iki ay gibi yoğun bir süremiz kaldı. Çok heyecanlıyız, çok çok mutluyuz. Ee, belki e, otel projeleri devam edebilir eğer seversek. Konut olabilir. Bodrum'da konut projesi için yer arıyoruz.
Biraz da hayatın sosyal yanına geçelim. BUİKAD üyesisiniz.
Evet. Hı hı.
E, S T K'ları, e, hayatın içinde ve S T K'ların içinde kadınları nasıl konumlandırıyorsunuz?
Hı hı. Hı hı. Ee, şimdi S T K'lar özellikle kadınlar için çok önemli, çalışan kadınlar için önemli. E, çünkü yıllarca çalışan kadının üzerindeki yük çok fazla. E, iş yerinde yoğun, evde yoğun e, ve sosyalleşemiyor kadın. S T K'lar da bu amaçla, yani bu e, kafada düşünen, yani aynı e, kafa yapısında olan insanların buluşma noktası aslında. Mesela ben e, BUİKAD'a girmeden önce e, benim gibi insanların varlığını bilmiyordum. Yani kendimi böyle ayrık otu gibi hissediyordum. Fakat BUİKAD'a girince benim gibi düşünen insanların varlığını gördüm. O kadar mutlu oldum ki.
Yani kadınlar S T K'ların içinde yer almalı diyorsunuz.
Kesinlikle, kesinlikle yer almalı.
Hobileriniz nelerdir? Neler yaparsınız?
Hobilerim, ben öğrenmeyi, okumayı, e, film izlemeyi, tabii bana bir şeyler öğreten filmler izlemeyi çok seviyorum. Yıllar sonra, e, mühendislik eğitiminden yıllar sonra, e, bundan beş yıl önce ikinci üniversiteye girdim, sosyoloji okudum. <laughs> Sonra onun üzerine aile danışmanlığı okudum. Sadece şey yapmak için değil, kendimi geliştirmek için, insanları, hayatı daha fazla anlayabilmek için. Bana çok şey kattığına inanıyorum. Hayata farklı bir gözlükle bakıyorum artık.
Ee, insanları daha bir olduğu gibi kabul ediyorum. Ve yeni kuşağı anlamak daha kolay oldu benim için. Yani bizden çok farklı bir kuşak geliyor. Y kuşağı, hele Z kuşağı. Bende iki tane, ikisinden de var. Ee, onları anlamam, anlamam daha kolay oldu gerçekten.
Bizim sorularımız dışında sizin eklemek istedikleriniz varsa onları da alalım son söz olarak.
Ben kadınların çalışmasını çok istiyorum. Ee, hiçbir şeyin garantisi yok bu hayatta. Ne kocanın, ne babanın, hiç kimsenin. Yani kadınlar şunu düşünsün, sadece sen kendini kurtarabilirsin. Yani genç kızlarımız da öyle. Ee, biz de çocuklarımızı hep ona empoze ettik. Yani babam da bizi öyle yetiştirdi. Ee, yani ben her zaman tek başıma ayakta durabilmeliyim. İşte öyle durunca zaten herkes sizin arkanızda oluyor. Kimse karşınızda olmuyor. <laughs>
Çok güzel. Çok teşekkür ediyoruz zaman ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.